Evet, 2025'e veda etmek üzereyiz. 2026'da bizi nasıl bir hayatın beklediğini de ister istemez merak ediyoruz tabii. Ama ondan önce iki tane yani e, 2026'ya geçmeden önce iki tane gökyüzünde hareket var. Biraz onlarla ilgili konuşmak istedim ben. 2025 benim için biraz zorlu geçti. Annemi kaybettim. Ondan sonra bayağı ağır bir bel ameliyatı geçirdim. Yılın büyük bir kısmı iyileşme süreciyle geçti. Artık bastonla bütünleşmiş haldeydim. Yılın bitmesine yakın bastonu atmaya karar verdim. Gelecek yıl 2026'da 70 yaşında olacağım. Onu da şenlikle kutlamayı düşünüyorum. Geride kalmış yıllarımda koşullar ne olursa olsun hayatın tadını çıkarmaya çalışıyorum. Tabii içinde bulunduğumuz koşulların üzerimize yüklediği sorumlulukların da bilincinde olarak üzerimize ne vazife düşerse hayatımızı güzelleştirmek, insanlığımızı hatırlamak için onları yapmaya devam edeceğiz. Şimdi 20 Aralık'ta bir yeni ay yaşanacak. Ertesi günde hemen Güneş Oğlak Burcu'na geçecek. Buna işte kış solstisti diyoruz. E, İlk önce birazcık yeni aydan bahsedelim. Bu Güneşle ayın Yay burcunun işte son derecelerinde buluştuğu bir yeni ay olacak. E, İşte Türkiye'ye göre haritaya baktığımızda bu buluşmanın, kavuşmanın halkın kaynaklarını, parasını temsil eden yerde olduğunu görüyoruz. E, ma- yükselen Akrep Burcu. Akrep Burcu zaten Türkiye'nin burcu biliyorsunuz. Ve Türkiye'nin beşinci evi gençlerini temsil eden yer yükseliyor. Neyse bunun yöneticisi de gene parayı temsil eden yerde duruyor. Ayrıca işte bir de Venüs orada. O da modern astrolojinin parayı temsil eden yeri. Merkür de onun kıyısında duruyor. Yani özetle diyebiliriz ki zaten 10 tane gezegenle çalışıyoruz. 5'i parayı temsil eden yerde bulunuyor. Halkın kaynaklarının önümüzdeki bir ay, özellikle bu yeni ay olduğu için bir ay boyunca çok önemli bir gündem olacağını görüyoruz. Zaten buradaki gezegenler de hem Satürn'le hem de Neptün'le gerilimli bir açı yapıyor. Satürn zaten hani kısıtlanmanın, daralmanın, engellemenin, azlığın, yokluğun gezegeni, onu temsil ediyor. Neptün de işte özlemler, hayaller ve hayal kırıklıkları, aldanmalar, beklentinin olmaması gibi şeyleri gösteriyor. Daha buradan bakıyoruz ki özellikle ekonomik anlamda keyifli bir dönem yok önümüzde bir ay boyunca özellikle. Tabii yeni aylar bir aylık etkiye sahip oluyor. Şimdi bu haritada dikkati çeken bir de Merkür gezegeni var. Merkür ay düğümlerine kare yapıyor. Böyle bir odak noktası haline geliyor. Buna işte o döneme damgasını vuran, yani onun simgelediği şeylerin ortada deneyimlendiği, yaşandığı, dikkati çektiği gezegen olarak düşünülür. Kırılma noktasındadır, yön değiştirme noktasındadır. Şimdi tabii Merkür doğal olarak haberleşmenin, iletişimin, haberciliğin, işte konuşmanın, söz söylemenin, yazmanın gezegeni. Bu anlamda zaten bir süredir yaşadığımız medyada çalışan insanların gözaltına alınmaları, tutuklanmaları filan gibi konularla da bunun gündeme damgasını vurduğunu gayet net yaşıyoruz. Ayrıca bu Merkür Türkiye'nin doğum haritasında hastaneleri, hapishaneleri işte kapatılmayı ve de muhalefeti simgeleyen gezegen durumunda. Dolayısıyla zaten işte gözaltına alınanlar da otomatikman tutuklanıp hapse gidiyor. Dolayısıyla ayrıca hapishanelerle ilgili de gündemde bayağı şey var. Kim affedilecek, kim çıkacak, kim çıkmayacak, o affediliyor mu, o çıkıyor mu? Günlerimiz bu tür şeylerle geçiyor. Bir yandan da tabii muhalefetle keskin çatışmalar <laughs> dikkat çekiyor. Bu yeni ayın yanında bir tarafında Venüs var. Venüs barışın <laughs> gezegeni, hani uyum sağlayan, arabuluculuk yapan bir gezegen, yumuşatan bir gezegen ama öbür tarafında da savaşın gezegeni Mars var.
Bunu Türkiye'nin haritasına oturttuğumuzda da yükseldiğini, Mars'ın doğmakta olduğunu görüyoruz. Yani pardon, batmakta olduğunu görüyoruz. Bir köşe noktasında vurgulanmış durumda. Dolayısıyla önümüzde bu anlamda bir tür çatışmalı, işte kavgalı filan bir dönem oldu. Bir de bu batmakta olduğu yer aynı zamanda savaşlara da işaret eden bir yer. İşte çatışma, kaza, kavga, savaş filan gibi şeyler denge damgasını vurmuş durumda. Dedim gençliği de temsil eden yer var. Satürn de diğer yani astrolojinin uğursuz gezegeni de gençliği temsil eden yerde duruyor. Gençliğin de daraldığını, bunaldığını ve bir şekilde öfkeli ve gergin durumda olduğunu buradan görüyoruz. Şimdi ama haritanın bütününde de en tepede duran gezegen Jüpiter. Jüpiter tabii genel olarak hani iyilik temsilcisi olarak görülür ve yüceldiği yerde dolayısıyla esasında birçok şeyi rahatlatmasını filan bekleyebiliriz. Ama geri gittiği için böyle bir imkan fazla kalmıyor. Yine de çok fazla büyük bir gerilimin olmasını engelleyici bir işlevi olabilir. Aynı zamanda Jüpiter Türkiye'nin haritasında iktidarı temsil eden, simgeleyen gezegen, işte hani Cumhurbaşkanı, devlet, hükümet filan anlamında onun da yani tepede mevzuya hakim olmaya çalıştığını, yani bayağı güçlü bir pozisyonda olduğunu ama esasında fazla da dermanı kalmadığını geri gitmesi nedeniyle görebiliyoruz. Şimdi öbür kış solstisti, kışa geçiş haritasına baktığımızda esasında Türkiye'nin haritasına benzeyen bir durum var. Türkiye'nin yükseleni yengeçtir. Bu haritanın da yükseleni yengeç. Ev yöneticileri yani iki haritada da aynı. Böyle bu tür şeyler esasında dikkat çekici yıllar olur.
Şimdi yengeç yükseliyor. Halkın parasını, kaynaklarını temsil eden yerde de yengeç görülüyor. Dolayısıyla halk ve parası konuları ayın yönetimine geçmiş oluyor. Ama ay oldukça düşük, dermansız, toz toprak içinde görülüyor. Yani buradan halkı ve ekonomisini oldukça oldukça kötü durumda olduğunu görüyoruz. Ve karşısında evinin, kendi evinin uzaklarında duruyor. Başkalarının kaynaklarına muhtaç pozisyonda duruyor. Bu da oldukça gerilim yaratan bir konu. Demin iktidardan söz etmiştik. Hani Jüpiter'in Türkiye'nin haritasında bunu temsil ettiğini söylemiştik. O da halkın evinde duruyor. Yani bir şekilde oraya egemen olduğunu görüyoruz. İkisi arasında gerilimli bir açı var. Yani burada halk gerilmiş durumda. Özellikle devlete karşı, öyle diyebiliriz hadi. Orada bulunduğu yer aynı zamanda işte karşıtlık, çatışma filan da temsil eden bir yer olduğu için da bir önceki haritada gördüğümüz tema tekrarlanıyor burada. Yine burada da Mars'ı görüyoruz. Mars yine bir köşe noktasında kavgayı, hoşnutsuzluğu, mücadeleyi şey yapıyor. Dolayısıyla yani aslında yılbaşından önce böyle gerilimli bir atmosfer içindeyiz. Burada da yine Merkür dikkat çeken bir pozisyonda. Zaten bir gün arayla büyük bir değişiklik olmasını bekleyemeyiz. Ve bunların hepsi hizmeti temsil eden evde bulunuyor. Şimdi bu bana aynı zamanda işçilerin, sendikaların, hizmet sektöründe çalışan insanların konularının da önümüzdeki 3 ay boyunca gündemde olacağını çağrıştırıyor. Bu şey aynı zamanda demiştik hani hapishanelere, hastaneleri temsil ediyor demiştik Merkür. Dolayısıyla yine hastaneler, belki hastalık, salgınlar filan gibi şeyler de söz konusu olabilir. Tabii salgın sürekli var. Hani özel olarak tekrardan bir Covid yaşamaktan bahsetmiyoruz yani. İşte son zamanlarda tekrar bir Türk virüs salgını Başlamış durumda. Bu meşgul edebilir ama ben bunun daha ziyade işçiler ve hizmet sektörünün ekonomisiyle filan da ilgili olabileceğini düşünüyorum doğrusu. Şimdi bu hani Jüpiter böyle halkı temsil eden birinci evden geçerken esasında onu bir rahatlatması, onu böyle bir refaha, feraha filan doğru götürmesi beklenir. Ama aslında bu kadar şişmiş bir Jüpiter'in, benim bu konuda bir tane daha önceden yazım vardı, şişmek mi büyümek mi diye. Yani bir gerçek anlamda refaha kavuşursun, zenginleşirsin, büyürsün. Bir de böyle içi boş bir şekilde şişersin. Bu daha ziyade şişmeye benziyor. Bunu bizim lisede edebiyat hocamız çarşı böreği olarak tanımlardı. Böyle vitrinde böreğe bakarsın, şişmiş, çok iyi görünüyor filan. Ama çatalı batırır batırmaz puf böyle hani söner, incecik kalır, içi dolu değildir çünkü. Bizim de esasında genel olarak ülke olarak da böyle bir görüntümüz var. Şişmiş gibi görünürüz ama çarşı böreği olabiliriz. Tabii halkımızda esasında bazı açılardan hani iyiymiş gibi görünmesine rağmen görülebilir ama aslında o kadar da iyi olmadığı açık bir şekilde görülüyor. Ha şimdi hiç mi hayırlı bir şey yok derken yani var elbette tabii ama bu iki haritada dikkati çeker bir şekilde göremiyorum. İşte bu önümüzdeki yılın yorumunu yaparken daha iyi göreceğim bunu. Şimdi yalnız bir hani şeyde astrolojide Jüpiter'le Satürn'ün birlikte bir raksı, dansı esasında doğru yerde, doğru kişiyle, doğru zamanda, doğru adımları atma, uygun zamanı yakalama filan gibi şeylerde yardımcı olabilecek bir ritme sahip olduğunu gösteriyor bu harita. Yani açılman gereken yerde açılacaksın, kapanman gereken yerde kapanacaksın, doğru zamanda doğru insanla doğru işleri yapacaksın filan gibi. Fakat gerilim ve olumsuzluklar, e, bozulmalar, çürümeler o kadar fazla ki bunun nasıl bir hayır getirebileceğini doğrusu ben tahayyül edemiyorum. E, İnşallah önümüzdeki yılın tablosuna bakarken daha böyle bir yol gösterici bir takım öneriler sunabilirim size. Birkaç gün içinde de o videoyu doldurup buraya yüklemeyi düşünüyorum. Şimdilik bu kadar diyelim.